Merhabalar, ben kendine yazar, kendine düşünür bir soytarı Redok. Ne habersiniz? Uzun zamandır video çekmiyordum ve özel bir gün için, annemin doğum günü için video çekme kararı aldım. Annemle ilgili söyleyeceğim şeyler hiçbir zaman bitmez. Aklıma gelenleri söylemiş olacağım gün içerisinde. Ve bu güzel günü kutlamış olacağım aynı zamanda. Birazdan derse gireceğim. O yüzden şu anlık konuşabileceğim zaman kısıtlı. Ama şunu söylemek isterim ki başlangıç olarak iyi ki doğmuşsun ve iyi ki doğmama sebep olmuşsun. Uzaktayız, aramızda binlerce kilometre var. Ama bir telefonumla yanı başımdasın. O kadar şanslıyım ki senin gibi bir anneye sahip olduğum için. Size sahip olduğum için, ailem konusunda. O kadar şanslıyım ki her seferinde bunun farkına varmaya çalışıyorum. Şimdi yanı başında olup kapıyı çalıp böyle sürpriz ben geldim deyip pastayı sana uzatmak isterdim. O da olacak bir gün. Yanı başında doğum günleri de kutlayacağız eskisi gibi. Sana benzeyen yanlarım, senden aldığım özelliklerim o kadar değerliler ki ve o kadar şanslıyım ki bunları aldığım için. Sanatçı ruhunu e, herhalde. Dersten sonra yeniden seninle ilgili bir şeyler söylemeyi planlıyorum. Dinle. Dersten çıktım, şehre geldim. Doğduğum şehirdeyim, Melbourne'deyim. Annemle ilk tanıştığım şehirde. Onun gözlerinin içine ilk baktığım, onun kokusunu aldığım ilk şehirdeyim. Bundan yıllar önce, yirmi beş yıl önce, yirmi altı, yirmi beş yıl önce, yirmi altı olacak işte. Onunla bu şehirde tanıştım. Şimdi bir, biraz size benim gözümden ondan bahsetmek istiyorum. Bir insan düşünün ki tüm zamanını size harcıyor. Yemiyor, yediriyor, içmiyor, içiriyor ve bundan hiç şikayet etmiyor. Çocuk oluyor bazen, oyunlar oynuyor. Hikayeler anlatıyor. Karakterler yaratıyor. Sizi o karakterlere büründürüyor. Hayal gücünüzü genişletiyor. Şu an kimseniz onun sizi bir hamur gibi yoğurmasıyla oluşuyorsunuz. İşte o kişi benim için annem. Babamın hakkını yemek istemem tabii ki, o da var. Babalar Günü videosunda onun da benim için ne kadar değerli olduğunu söyledim sizlere. Ama bugün annemin günü. Ondan bahsedeceğim sadece. Hikayeler anlatırdı bana. Yeni yeni karakterler yaratırdı. Yatakları birleştirirdik kardeşimle yatağımızı Türkiye'ye geldiğimizde. Ve aramıza girer. Biz uyuyana kadar hikayeler anlatırdı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman dışında diye başlardı hikayeler. Biz olurduk kahramanları, kardeşimle ben. Hayal gücüm böylece genişlemiş oldu. Ben de hikayeler anlatmaya başladım. Baş karakterleri bazen ben oldum, bazen başka insanlar.
Biz Avustralya'da yaşarken babam çalışırdı, annem evdeydi. Sürekli bizle vakit geçirirdi. Hatırlıyorum, hayal meyal veya anlatılanlardan veya videolardan bilmiyorum. Ama annelik konusunda gerçekten başarılıydı. Müzik zevkim, sanat zevkim, dünyaya bakışım onun ilk dokunuşlarıyla şekillendi. Sonra Türkiye'ye geldik. Hani daha demin demiştim ya çok şanslıyım diye aile konusunda. Toplumsal cinsiyeti öğrenmeden büyüdüm ben. Çünkü Türkiye'ye geldiğimizde annem çalışmaya başladı. Babam evde bizimle kaldı. İşten çıktığında annemi görüyordum veya okulda, öğlen aralarında annemin iş yerine gidip yemek yerken. Fakat eve geldiğinde yorgun olmasına rağmen bize ayıracak vakit her zaman bulurdu. Sıkılmazdı bunu yapmakta. Yorulmazdı da aynı zamanda bizle oynamakta. Yani dediğim gibi çok yaratıcıydı.
Attention, V I customers. The two sixteen Melton service is now boarding at platform three A.
Ha, nerede kalmıştık? Yaratıcılık konusunda gerçekten muhteşem bir insan. Ve benim annem hep çocuk. Büyümeyi reddettiğinden değil ama oyunlar oynamaktan, eğlenmekten, bunlardan hiçbir şekilde çekinmediğinden ve içindeki çocuğun hiçbir zaman öldürülmesine izin vermediğinden. Ve bana da bunları öğretti. Yani zıpırlığım, soytarılığım biraz daha annemden geliyor benim. Sonra ben büyümeye başladım. Zaman geçti elbette ve zaman geçmeye başladıkça elbette ki her insanın yaşayabileceği gibi sürtüşmeler yaşandı. Hala arada kavga ederiz, arada hala bozuşuruz. Yani bunların hepsi olağan şeyler ama aramızdaki bağ o kadar kuvvetli ki incinse bile böyle paramparça olmuyor. on altı yaşındayken dövme yaptırmak çok istiyordum. on altı yaşında falan. Merdiven altı bir dövmeci bulmuştuk. Arkadaşım sürekli gider oraya dövme yaptırır. Dedim ben de yaptıracağım. Saçma sapan fikirler var. Yok elimin üzerine akrep yaptıracağım, yok orama örümcek yaptıracağım falan. Annem de hiç sevmez zaten örümcekleri. Bir tane defterin üzerine bir sayfasına kendi parafını ve doğum tarihini attığı farklı farklı tasarımlar yaptı. İçinden bir tane seçtik. Ve dedi ki al bunu yap. Benim hayatımda çok değerli bir yeri olan bir insanın imzasını her zaman taşıyacak oldum bu-, böylece. Hem de onun kendi elleriyle yazdığı bir şeyi.
İşte böyle. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Yoksa saatler sürer anlatması. Ama benim annem böyle bir insan. Beni bana hatırlatan, bütün ayrıntıları aklında tutan, kendisinden öne koyan çocuklarına. Dünyanın en güzel, en iyi kalpli insanlarından biri. Seni çok seviyorum annem. Doğum günün kutlu olsun ve iyi ki doğmuşsun. Umarım gelecek doğum günlerinde yanında olurum veya sen burada olursun. Hep birlikte sağlıklı, huzurlu, uzun, mutlu, dilediğince güzel yıllara. Seni çok seviyorum Ninninim. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun.